Herkese merhabalar çocuklar. Çocuklar, biz İzmir'e yazlığımıza geldik ama geldiğimizden beri her yer yağmurlu. Yoksa biz burada çok güzel videolar çekecektik Kerim'le, değil mi anneciğim? Arkadaşlar, bir haftadır buradayız. Bir haftadır İzmir'de yağmur yağıyor. O yüzden hiç güzel videolar çekemedik. Şimdi yağmur biraz dindi. Kerim çorabını çıkartma arkadaşlar, görüyor musunuz? Kerim'in çorabında şu pompomlar var diye <laughs> ayakkabısı terliğini giyemiyor. Giyemediği için de çorapları çıkartmaya çalışıyor. Çıkartma, tamam mı? Önce mama yiyelim, sonra çıkalım. Biraz bahçeyi dolaşalım, olur mu anneciğim? Makarnamızı, evet, aferin sana. Makarnamızı yiyelim. Sana makarna yaptık. Tamam mı? Evet, köpekler havlıyor. Duyuyor musun sesi? Hemen bahçeye gezmeye çıkalım mı? Bak yağmur da dindi. Tamam mı anneciğim? Makarnamızı yiyelim, hemen gidelim. Hadi bakalım. Gel. Arkadaşlar, Kerim'in makarnası geldi. Kerim şimdi makarnasını yiyecek. Biz hemen bahçemizi dolaşacağız. Değil mi bebeğim? Bahçeyi dolaşalım mı anneciğim? Gezmek ister misin? Evet. Hadi makarnanı çabukça bitir gidelim, tamam mı? Bakalım neler var neler yok. Mandalinalarımız da çiçek açmaya başladı arkadaşlar. Erik ağacımız da erik vermiş. Küçücük misket kadar erikleri olmuş. Şeftali ağaçlarımız pembe pembe açmış efendim.
Çiçek.
Evet, çiçek. Gördün mü sen pembe çiçekleri?
Çiçek.
Evet. Hadi ye bakalım. Şimdi hepsini kontrol edeceğiz. Tamam mı? Sen makarnanı ye. Sonra da ayakkabılarımızı, terliğimizi giyip gidelim. Tamam mı bebeğim? Evet, onu giyeceğiz. O senin.
Mini, mini.
Evet, senin. Ama önce makarnanı yemen gerekiyor. Tamam mı anneciğim?
Anne.
Efendim bebeğim.
Anne.
Haha, yiyeceğiz. Bırak bakalım onu. Evet. Ye bakalım. Çatalını batır. Batır. Aferin sana. Üf yap. Aa, düştü. Ye bakalım.
Bu.
Batır çatalını, batır. Ama batıramadın sen. Dur ben batırayım sana. Ver bakalım. Şöyle.
Mama.
Evet sen anneciğim. Şöyle al bakalım.
Baba.
Evet, köpekler havlıyor. Ah ah ah, ne oldu? Ne oldu? Gel, onlar bir şey yapmıyor. Gel makarnanı ye, hemen onların yanına gidelim, tamam mı?
Anne, gördü.
Üf yap önce, üf yap bakalım. Aferin sana bebeğim. Oh. Evet, aferin sana. Hadi onu hemen bitir gidelim, tamam mı aşkım?
Arkadaşlar şöyle bahçemiz. Daha detaylı göstereceğim birazdan. Kerim yemeğini yesin, gidelim. Kerim, kedimiz mi geldi?
Anne, anne.
<laughs> Yapma anneciğim, yapma öyle. Hadi gidelim, hadi gidelim. Gel Karamel, gel. Gel sen de gel bakalım, gel. Karamel. <laughs> Hadi gel bakalım. Evet, hadi. Hadi gidelim, gel. Hadi sen de gel. Karameli çağır. Anneciğim seni seviyor. Seni seviyor. Aa, yapma. Yapma. Bir daha yanına gel. Ay hayır. Bir daha yanına gelmez. Sev onu, sev onu, sev. Evet, aferin sana. Tamam tamam, öptün mü onu? Aferin sana. Hadi gidelim. Hadi gidelim, gel. <laughs> Tosun, tosun değil o, karamel, karamel. Tamam öpme, yeter, yeter öpme. <laughs> Öpme, hadi gidelim, gel bahçeye gidelim hadi. Kerimciğim. Tamam gelecek, sen onu rahat bırak, o gelir. Sen onu rahat bırak, şu an oturuyor ama anneciğim onu rahat bırak bebeğim. Ay ısırma, eşek seni. Isırmak yok. Hadi gidelim. Çıkalım bakalım, Kerim'i gezdirelim. Yavaş anneciğim yavaş, ama o hep çamur, onu yıkamamız lazım. Kerim, onu yıkamamız lazım anneciğim. <laughs> Tamam çıkart bakalım Ali, çıkart bakalım. Hadi. Dur dur dur, suya girme, suya girme anneciğim. Dur bakalım, seni bindireyim mi anneciğim? Hadi ayağını kaldır. Aferin. Hadi Ali abi seni sürsün. Aferin Ali. Hadi gidelim. Hadi. Tosun gitti anneciğim. O tosun değil, o karamel. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz her yer çamur. O yüzden videomuzu çekemiyorduk. Sözde burada çok güzel videolar çekecektik. Ama çekemedik maalesef. Şöyle. Şu mandalina ağacını yeni ektiler herhalde. Ben hiç görmedim. Evet. Arkadaşlar zeytin ağacımız. Şöyle.
Limon ağacı.
Arkadaşlar limon ağacı mı?
Evet, bu limon ağacı.
Evimizin dış görünüşü bu şekilde arkadaşlar. Daha çardağımız tadilata girecek. Onu şöyle havalar ısındığı zaman yapacağız.
Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yazlığımız burası. İzmir Seferihisar arkadaşlar. Şu an İzmir Seferihisar'dayız. Değil mi anneciğim?
Anne.
Evet. Hadi Ali seni sürsün. Ali sür bakalım. Ali biraz ilerleyelim mi Ali? Hadi biraz ilerleyelim.
Anne.
Hadi gidelim.
Ya.
Nereye gidiyoruz? Ali nereye gidiyoruz? Ali suyun içine girdin. Çamura girmeden. Hadi batırmayın kendinizi.
Sen önüne bak oğlum, sen önüne bak.
Tamam. Evet sen önüne bak. Hadi. Düt düt. Çıkın yoldan. Ali şu tarafa gidelim mi? Ali şuraya gidelim.
Anne.
Neden yok? Köpeklerin tarafına mı gitmek istiyorsun? Tamam hadi gel oraya gidelim o zaman. Ali sür bakalım Kerim'i. Ayaklarını kaldır. Aferin sana. Neredeymiş kucukucular?
O da kafeste değiller ha.
Neredeymiş? Nerede?
Kafeste değiller. Bağlı da değil.
Yok yok onlar bağlı Ali.
Bağlı değil.
Bağlı bağlı. Hayır sahibi onu az önce gezdirdi.
Bak havlıyor.
Arkadaşlar buralar inanılmaz güzel. Biz fırsat buldukça geliyoruz.
Havlıyor da.
<laughs> Korktunuz mu? Kerim korktun mu anneciğim? Tamam korktuysanız fazla ilerlemeyin tamam mı?
Bir tane köpek de bağlı değil ha.
Tamam. Hadi gelin korktuysanız fazla ilerlemeyin. Gelin öbür tarafa gidelim gel. Muz ağacının o tarafına doğru gidelim mi? Hadi bakalım muz ağacının o tarafına doğru gidelim. Şöyle arkadaşlar herkes yazlığını kapatmış. Biz yaz kış geliyoruz arkadaşlar. Canımız nasıl isterse. Okullardan fırsat buldukça geliyoruz değil mi? Hayır köpeklerin yanına gitmeyelim. Ali korkuyor tamam mı?
Ay. Ben korkmuyorum.
<laughs> Korkmuyor musun? <laughs> Tamam Ali ilerleyelim ilerleyelim. Gel öbür tarafa doğru gidelim. Hadi bakalım. Biraz da o tarafları gösterelim mi?
Orada kangal köpekler var.
Bak çamur olduk. Her yerimiz çamur, çamur oldu. Gördün mü Ali?
Anne.
Arkadaşlar video çekemememizin sebebi buydu işte. Battık şu an.
Köpek.
Evet anneciğim köpek.
Ayo.
Cici.
Köpek.
Evet annem. Ağlıyor mu? Niye ağlıyor köpek? Ağlamıyor, ağlamıyor.
Ağlamıyor.
Bizi gördü ya. Bizi çağırıyor. Evet. Havav. Bizi çağırıyor. Hadi git bakalım.
Köpek kendi ağlıyor da.
Hadi gidelim Ali hadi. Hadi bakalım.
Köpek kendi ağlıyor. Ya.
Ya ne ya. Keşke kamyonumuzu da şuradan getirseydik Ali. Kamyonu da şunun arkasına bağlardık sen binerdin. <laughs> Hadi gel bakalım. Hadi. Arkadaşlar şuradaki bahçede şu an satılık galiba. Galiba değil, satılık zaten. Onu da almayı düşünüyoruz. Bakalım. Gel. Mandalinalar ağaçta kalmış. Hadi gel. Gel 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 gel. Nereye yok? Tamam, bu tarafa gel o zaman. Gel. Bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Aferin sana. Hadi. Çamura girmeden, tamam mı? Evet. <laughs> Evet. Köpek havlıyor diyor arkadaşlar. Duyuyor musunuz Kerim'i? Evet anneciğim, köpek havlıyor. Bizi çağırıyor. Diyor ki Kerim yanıma gelsin. Cici cici yapsın bana kediye yaptığı gibi. Hadi gel. <laughs> Yavaş Ali, yavaş, beni ezeceksin. <laughs> Merhaba. <laughs> Teşekkür ederiz. <laughs> Kerim için çok tatlı diyorlar. Hadi gel.
Yok.
Gel.
Yok.
Ali ama bizi dolaştırıp dolaştırıp duruyorsun Ali. Biraz ilerle. Ne anneciğim?
Alo.
Köpek havlıyor, evet. Seni çağırıyor. Kerim gelsin beni öpsün diyor. Kediyi öptün ya az önce. Gidecek misin?
Anne.
Efendim. Ali hadi ilerle ama burada doldurduk.
Alo.
Evet. Biraz gösterelim bahçemizin güzelliklerini. Nereye? <laughs> Hadi bakalım dolaşalım. Evin arkasından doğru gidelim mi?
Köpek var.
Evin arkasından doğru gidelim mi?
Evet.
Hadi.
Ama
Aa, burada çok güzel mor çiçekler var. Gördün mü çiçekleri? Harika. Rahatsız etmeyelim insanları, gelin. Nereye? Evin arkasından dolaşıyoruz değil mi? Hadi bakalım evin arkasından. Bak burada bir tek biz yokmuşuz Ali. Bak görüyor musun? Arabalar var. Herkes gelmiş. Biz tek geldik sanıyoruz ama insanlar varmış Ali, değil mi? <laughs>
zaten daha yeni oldu insanlar gitti.
Evet, gördün değil mi insanları? <laughs> Arkadaşlar evimizin ön tarafı. Evet, buradan evimiz. Şu çardakları yapmamız lazım. Hadi bakalım. Aa Ali, orada da çok güzel çiçekler var.
Hadi. <laughs> Ali, Ali.
Ay,
Nereden gidelim?
Oradan.
Ama orası çok çamur. Bak sular var.
Oradan köpek var.
Ay, köpekten korkuyor musun? O zaman gel buradan gidelim hadi. Ama Ali orada çok güzel çiçekler. Ay Ali gerçekten varmış, hem de kocaman bir tane. Şu an gördüm Ali.
hadi gidelim, köpek dışarıya çıkamaz.
Ali gitme valla, ben de ondan korktum Ali. Çok büyük, gel. <laughs> Aa, korkarım ben.
Dışarıya çıkamaz ya.
Ali gel, Ali gel. Onlar bağlı değil ya. Hadi dön bakalım. Dön Ali. Bu taraftan da gidebiliriz aslında Ali.
Buradan buradan.
Buradan gidelim mi? Gel buradan gidelim hadi. Hadi. Arkadaşlar burada da dereotu, marul, nane, maydanoz ekmişler. Hadi Ali. Yoruldun mu? Ben süreyim mi biraz? Tamam çık, ben süreyim biraz hadi. <laughs> Ali. <laughs> Hadi bakalım. İlerle, yaklaştık eve. Yaklaştık. Hadi bakalım yavaş. Kerim. Allah. Gitmeyin, yaklaşma fazla, yaklaşma fazla. Kerim. Kerim.
Köpek bize gelmez gelmez.
Gel, gel gidelim gel.
Gelmez oğlum gelmez.
Ali korkma, Ali korkma. Korkma Ali, korkma. Allah çok sinirli, çok sinirli. Görüyor musun? Ali, Ali yanlış yere gidiyorsun Ali. Yanlış yere gidiyorsun. Çıkışa gittin. Korktu Ali, çok korktu. Ali çok korktu. Yavaş. Korkma, korkma. Çok havlıyorlar. Evet. Çok bağırıyorsunuz ama. <laughs> Allah. Gerçekten ürkütücü. <laughs> Ben bile korktum yani. Ali. Ali senin korkman normal yani. Ben bile korktum. <laughs>
Ali'nin tepkisini görmedim ki anneciğim böyle yap.
Ali. Ali çıkışa doğru gitti. Ali sen çıkışa doğru gittin. <laughs> Ay çocuk korktu ya. Kerim yeter mi bu kadar? Eve girelim mi artık? Dolaştık bak. Bahçeyi komple dolaştık. Arkadaşlar inanın ki biz bahçeyi komple dolaştık ve battık. Yani buraya videonun yarısını aldım. Çok her yeri böyle çekemedim çamurlu olduğu için. Böyle çekmiş olduk işte. Şurada arkadaşlar bir tane karavana yapmışlar. İçi çok güzel, harika. Hemen yan komşumuz. Hadi gidelim eve. Eve geldik. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Kerim el salla bakalım. Kerim el salla bakalım. El salla. Hoşça kalın çocuklar.
Bye bye.